Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize yeni bir videodan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Geçen gün arkadaşlar biliyorsunuz ki Instagram'da bir anket yapmıştım. Ankette de daha çok belgesel anlatımı yapmam konusunda çoğunluk onu seçmişti. Ben de kısa sürede bir deneme yapmak aklımda vardı. Onu da bu hafta bu şekilde değerlendirmek istedim. Hem bildiğiniz üzere yakın zamanda askere gideceğim. O süreçte bu tarzda videoları beğenirseniz bu şekilde videolar atmayı düşünüyorum. Destekleyeceğinizi biliyorum, izleyeceğinizi biliyorum, şüphem yok. Lakin benim de yaptığım videoların içime sinmesi gerekiyor. O yüzden de kendim de yapıp kendimi de bir test edip görmek istedim. Yani bu tarzda videolar yapmak aklımda vardı. Kendim bu tarzda videolar da seyretmeyi severim. Hoşuma gidiyor. Ama ben becerebilecek miyim bunu bilmiyordum. Bunu da birazdan izleyip göreceğiz. Başta böyle küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Kısaca şunu da söyleyeyim. Bunu bir seri gibi çekmek istiyorum. Bu serimizin birinci videosu olsun. Bu serimizi de düşündürüyorum başlığı altında, düşündürüyorum etiketi altında videolarımıza devam etmek istiyorum. Yani bu videolar dediğim gibi kesin bilgilerden ziyade ya da işte daha böyle eğitici, öğretici ya da daha bilimsel şeylerden ziyade biraz daha izledikten sonra sizi düşündürecek, düşünmeye sevk edecek, ufkunuzu açabilecek, belki de birazcık hayal gücünüzü genişletebilecek bir video serisi olmasını istiyorum. Yani sonuçta bir konuda uzman olmadığım için de bu konuda uzman görüşlerini sunabilirim ama hani bilmiyorum, yani bir o bilgilerle boğmak istemem. Daha çok böyle daha ilgi çekici, daha gizemli, o tarzda konuları konuşsak daha uygun görüyorum. Aklımda birkaç güzel konu var. Sunumlarımı da şu tarzda yapmayı düşünüyorum. Kendimi çekerek sizlerle yine konuşurum. Bir yandan da kendim seslendirerek bir anlatım yapmak istiyorum. Görsellerle veya videolarla bunu desteklemek istiyorum. O tarzda hem kendi sesimle hem de işte görüntümle ara sıra o şekilde bir kompozisyon şeklinde işte oluşturmak istiyorum. Bakalım hayırlısı nasıl bir sonuç ortaya çıkacak göreceğiz hep birlikte. Bu elim niye böyle onu da bilmiyorum. Herhalde <laughs> otomatikman bir şey anlatacağım diye herhalde bir belgesel şeyine mi girdim anlamadım. İlber Ortaylı gibi göbeğimde birleştireceğim neredeyse.
Dünya. İşte bizim muhteşem gezegenimiz. 4,5 milyar yıldır yaşamını sürdürüyor. Modern insanlığa en yakın olan Homo sapiensler 300 bin yıldır var olmaktadır. İnsanlık ile birlikte dünya şüphesiz ki başka bir evrime girmiştir. Bu süreçte dünya bir takım bilimsel, tarihsel olaylar yaşamıştır. Günümüzde gelinen noktada hala cevabını bulamadığımız birçok soru vardır. Bizler bugün olgusal olaylardan ziyade dünyada yaşanmış olan ve hala yaşanan bir takım gizemli olayları konuşacağız. Benim bu olaylara verdiğim isim döngü. Evet arkadaşlar, neden böyle bir isim vermiş olabilirim? Döngü. Bunu birazcık da videoyu izledikten sonra anlayacağınızı umuyorum. O yüzden şu anda açıklamıyorum. Videomuzu izleyeceğiz ve bir takım sorular soracağız. Ve bu sorular neticesinde bu ismi biraz daha anlamlandırabiliriz. Yaklaşık bir ay önce dünyada bir takım olaylar olmaya başladı. Sizler de belki hatırlarsınız. Biraz sonra da görüntüleri göstereceğim. Sosyal medyaya girdiğimiz zaman birçoğumuzun keşfetinde bir takım videolar gördük. O videolar nasıl videolardı? Hep birlikte görelim. Gördüğünüz bu görüntülerde hayvanlar bir anda çember oluşturarak bir döngü içerisine giriyorlar. Bu görüntüler birbirine çok yakın zamanlarda farklı ülkelerden gelmeye başladı. İlginç olan şey de cinsleri birbirlerinden farklı hayvanlar bir anda ve aynı zamanda neden böyle bir davranış içerisine girmişlerdi? Sosyal medyada görüntüleri gören herkes gibi ben de düşünmeye başladım.
Yoksa bu hayvanlar bize bir mesaj mı vermek istiyorlardı? Fark edeceğiniz üzere görüntülerin birçoğu daha çok köy tarzı, dağlık alanlar ya da çiftlik tarzı arazilerden geliyor. Birazdan izleyeceğiniz görüntü işleri biraz daha ilginçleştiriyor. Peki buna ne demeli? Oldukça turistik olan bir yer, büyük bir katedralin önü ve hayvanların bir anda döngüye girmesi. Videoların altına gelen yorumlara baktığımızda çok farklı görüşlerin mevcut olduğunu gördüm. Olaya farklı dini inanışlarla yaklaşan, bunları, bu görüntüleri saçmalık olarak gören veyahut da hayvanların biyolojisiyle alakalı olarak değerlendiren ve belki de en çok da gördüğüm, size de şaşırtıcı gelebilir ama şaşırmayın, son zamanlarda bu görüş çok fazla artmaya başladı. Dünyadaki simülasyonun, yani Matrix'in bozulduğuna yönelik görüşler de oldukça fazlaydı. Bunun da onun bir sonucu olduğunu söyleyen insan sayısı da oldukça fazlaydı. Sizler de son zamanlarda insanların ağzından oldukça simülasyonda yaşadığımızı iddia ettiklerini duymuşsunuzdur. Sizlere videoları gösterdim. Bir takım da bilgiler verdim bu videolar hakkında. Lakin birçoğunuzun şu anda aklında olan şey, evet hepimizin aklında olan şey bu değil mi?
Videomuzda şimdiye kadar farklı görüşlerin, farklı düşüncelerin, farklı dini inanışların düşüncelerini yer verdik. Tabii ki de bütün görüşlere ve düşüncelere saygımız da, anlayışımız da var. Lakin biraz da gerçekleri konuşmaya ne dersiniz? Bakalım gerçekler neymiş? Gerçekten de olaylar bir dini inanışla mı alakalı yoksa simülasyon mu bozulmuş? Biraz da gerçeklere bakalım. Tabii ki de bu olayların birer bilimsel açıklaması var. Bu olaylar dünya genelinde oldukça fazla bir ses getirdi geçtiğimiz aylarda. Dünya genelinde birçok televizyon kanallarında da bahsi yapılırken farklı gazetelerde de yerini buldu. Haliyle de uzmanlar da bu konuya bir açıklık getirmek istediler ve şu açıklamalarda bulundular. Bu görüntülerdeki ağıllardan bir tanesi Çin'de yer alıyor ve o hayvanlar orada 12 gündür dönüyorlarmış. Düşünebiliyor musunuz? 12 gündür hayvan döngüye girmiş. Kendi etraflarında dönüyorlar. Haliyle bu da tabii ki de merak uyandıran bir durum. Toplumca, hatta dünya halkı olarak ne kadar bir gizeme ihtiyaç duyduğumuzu hepiniz biliyorsunuz. Lakin bu hayvanların bu hareketlerinin birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi doğumu yaklaşan koyunların kendi etraflarında veya bulundukları alanda daire çizerek dönerlermiş. Bu koyunların içinde yaşadıkları hareketlilikten kaynaklanan içgüdüsel bir hareketmiş. Gebe koyunların hareketleri diğer koyunların sürü psikolojisiyle onları takip etmesine neden oluyormuş. İkinci sebebi, koyunlar kapalı bir alanda yumuşak bir zeminden sıkıldıkları zaman onun etrafındaki kuru zemini tercih ederlermiş. Koyunlardan birinin de kuru zemini bulmak için dönme hareketi yapmasıyla diğer koyun arkadaşları da sürü psikolojisi olarak tabir ettiğimiz şekilde o arkadaşına katılır ve bir anda öyle bir döngüye girerlermiş. Tabii ki bu durumun beyin kimyasındaki bazı hastalıklardan da kaynaklandığını düşünebiliyor hayvanlarda, kimisinin de bu yüzden de olabileceğini düşünüyorlar. Sonuçta vücut hareketlerini kontrol eden organ da beyin. Beyindeki herhangi bir aksaklıkta farklı davranışlar sergilemesine sebep olacaktır canlının. Koyun üzerinden örnek verdim çünkü görüntülerde sizin de görebileceğiniz üzere birçok görüntüde koyun yer alıyor. Onun dışında diğer hayvanların birçoğu da zaten sürü olarak hareket eden hayvanlar. Aynı mantığı onlar için de düşünebiliriz. Bu da size garip gelmesin. Sonuçta insanların da birçoğu sürü olarak hareket ediyor ve onların da bazen anlamsız ve garip davranışlarını, yani insanların, çevremizdeki kişilerin anlam veremiyoruz. Bir kişinin peşinden yanlış bile olsa giden bazen yüzlerce veya binlerce kişi çıkabiliyor. Bunların da hepsine bugüne kadar tarihte şahit olabiliyoruz. O yüzden insanlar ki düşünen varlık olarak nitelendiriyorsak hayvanları çok da yadırgamamak lazım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün birlikte bir video çektik. Birlikte bir konu üzerinde birazcık düşündük. Düşündürüyorum serisi altında, başlığı altında. Bu tarzda videolar çekmek istiyorum.
Sizler de bana yorumunuzu, görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Nasıl oldu? Çekmeye devam edeyim mi? Son olarak sizlere bu videomuzla alakalı şu soruyu soruyorum ve sizleri düşünmeye bırakıyorum efendim. Sizce bizler de dünyada yaşanan bu olayların, bu döngünün birer parçası mıyız efendim? Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.